Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün günlerden çarşamba. E, ayın kaçı olduğunu her zamanki gibi <laughs> biliyorum. Bugün de şöyle bir video çekmeye karar verdim. Bu TikTok'ta hep gördüğüm işte dolabımı düzenliyorum, işte önce kazaklarla <laughs> başlıyoruz falan diye böyle part part çekiyorlardı ya. E ben de bugün dolabıma gireceğim. Özellikle kazak kısmında, çünkü biliyorsunuz yavaştan kış geliyor. Artık onları böyle bir ayıklayacağım, bir bakacağım. Beraber bakalım istedim. Dolabıma hoş geldiniz diyorum size. Önce bu akşam burada olanlardan başlayacağız. Şu üçü kışlık. Bu hırkayı geçen sene Stradivarius'tan almıştım. Çok güzel, hala severek giyebilirim. Bu kesinlikle kalıyor. Bu aslında çok eski bir e, kazak. Bu bana hediye gelmişti. Bu yine, bu da yine Stradivarius'tan. Ama bunu giymeyi çok seviyorum. Bu da gerçekten kalıyor. Yani giyince kendimi çok iyi hissediyorum. Bu da kesin. Böyle bir kazağım var. Bu da yine pembe bir kazak. E, ama bununla bir türlü yıldızım barışamadı. Bunu bir kere gri bir şort etekle giymiştim. Hani üstüne salarak. Ama onun haricinde hiç giyemedim. Zaten kolları da şöyle gördüğünüz gibi uzun geliyor. Boyu da öyle. Bunu anneme soracağım. Eğer annem giyerim derse anneme vereceğim. Giymem derse dolapta satılmaya gidiyor. Şöyle bir kazağım var. Bu Pull and Bear'dan. Ee, aslında bunu giyene kadar şu anda e, satmayı düşünüyordum. Ama kalıbı, modeli falan böyle bir hoşuma gitti gibi. Bu, buna bir kış sezonu daha şans veriyorum. Şöyle yumuş yumuş çok tatlı bir üstüm var. Bu da Bershka'dan. Bu ne kadar böyle güzel olsa da şurasında bir yırtık var. Burası kapanır mı diye anneme soracağım. Eğer kapanırsa bu kesinlikle kalıyor. Ama kapanmazsa bu maalesef çöpe gidecek. Çünkü bunu böyle giymemin hiçbir şeyi yok. Şöyle patlıcan moru bir kazağım var. Bunu gerçekten geçen sene çok beğenerek aldım Zara'dan. Şurası şöyle yırtıklı falan. Bu da kesinlikle kalıyor. Şöyle mavi boğazlı aslında çok güzel olan bir kazağım var. Ama bunun boyu maalesef ki bana artık çok kısa geliyor. Zaten göbüşüm de şişti yemek yediğim için. Hani rengi gerçekten çok güzel. Acaba başka bir pantolonla mı denesem sonra? Çünkü kol boyu falan da güzel, boğazı da güzel. Tek sıkıntısı boyu. Bu kararsızım. Bu dursun kenarda. Böyle çok tatlı renkli bir sweatshirt'üm var ama ben artık böyle sweatshirt giymeyi bıraktım. Yani bayağı oldu. Evde giyerim diye düşünüyorum. Bu da dursun. Şöyle parıltılı bir üstüm var. Bunu bu <laughs> sezon yeni aldım. Bunu kombinlemek için çok heyecanlıyım. Özellikle böyle akşam bir yerlere giderken ya da işte yılbaşı konsepti, doğum günü konsepti falan çok güzel olur. Burada pantolon değişikliğine gittim çünkü bu daha rahat. Öbürü yeni yıkanmış ve ben şu an çok şişim. Çok sıktım. Ee, bir şurası bitti.
Şu ön taraf bitti. Şimdi arkadakilere geçiyoruz. Bu kazağı da çok seviyorum. Bunu da Mad Max'ten almıştım. Zaten pembişko rengi falan. Çok güzel. Bu da kalıyor. Bakın bu kazağımı o kadar çok seviyorum ki. Bunu bir de ben ucuza almıştım. Çok kalın, çok güzel. Bu da Stradivarius'tan geçen sene aldım. Bu da kesinlikle kalıyor tabii ki. Şöyle bir üstüm var. Bunu da yine Faruk Yekin'den almıştım. Kolları böyle yarasa deniyor sanıyorum ki buna. Önü böyle. Bunu ben kıvırdım. Normalde boyu bu kadar. Ama böyle yapınca hoşuma gitti. Bunu geçen sene çok giyememiştim. Bu sene giyeceğim. Bu arada ben yeşil o kadar çok seven birisi <laughs> değilim. Ee, ama bunun böyle baklava deseni olması falan çok güzel. Bu ne zaman güzel oluyor biliyor musunuz? Şöyle altından tişört sarktığı zaman bu da kalıyor. Şöyle bir kazağım var. Bunu da seviyorum. Ben böyle hırkaları çok seviyorum bu arada. Çünkü düz kazaktansa bence böyle düğmeli olması daha şık oluyor. Bunu o ilk denediğim pantolonla giymiştim. Çünkü lacivert çizgileri var. Bu da çok güzel. Bu da kalıyor. Şöyle bir hırkam daha var. Bunun da yine yeşil rengi çok tatlı ve bu yumuşacık bir kumaşı var. Bunu da çok seviyorum. Ee, ama yeşili nasıl kombinleyeceğimi çok bilmiyorum. O yüzden bu sene bu, bu ve az önce giydiğimi daha çok giyeceğim. Bu da kesinlikle kalıyor. Az önce çektiklerimin hepsi fotoğraftaymış. Gerçekten çok üzüldüm. Neyse başa alıyorum. Şu annem giymem dedi. Bu dolaba gidiyor. Aynı şekilde bunu da ben giymem. Çünkü çok kısa ve rahat edemeyeceğim. Bu da dolaba satılmaya gidiyor. Ve şunu da annem yaparız dedi. O yüzden bu kalıyor. Ve tam şuraya geçmiştim ki fark ettim neyse ki. Bu hırkayı gösteriyordum. Bu hırka gerçekten çok güzel. Çok seviyorum. Az önce de bunun grisini denedim. Onu da elimde tutarak göstereyim. Grisi de yine bu modelde. Şöyle. Bu ikisi kesinlikle kalıyor. Şimdi devam edelim. Bu üstümü o kadar çok seviyorum ki size anlatamam ama artık o kadar eskidi ve o kadar eski duruyor ki uzaktan. Ve zaten böyle örgüleri falan da iyice saldığı bir garip. Bu verilecek sanırım. <laughs> Bunun artık vedalaşma vakti geldi. O sweatshirt'üm tabii ki de kalıyor. Bu üstümü de çok seviyorum. Bunu da yine indirimden Zara'dan almıştım. Bu aslında çok uzun. Ama ben bunu pantolonun içine sıkıştırarak çok seviyorum. Yani bunu giymek gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bu da kesin kalıyor. Şöyle bağlamalı bir üstüm var. Şimdi biliyorsunuz bu yoga üstler çok moda oldu. Belki öyle bir şeyle bunu de giyebilirim, değerlendirebilirim son bir kez. O yüzden bu da kalıyor. Az önce bir tane beyaz body göstermiştim ya. Bu onun siyahı. Bir de böyle grisi var. Bunlar eşofman üstüne falan çok güzel oluyor. Bunlar kesin kalıyor.
Bir de şöyle bir üstü var. Bunun aslında içinde atleti vardı. Atletini bulamadığım için <laughs> böyle göstereceğim. Atlet üstüne hırka böyle giyebiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Bu da kesin kalıyor. Ama tabii ki buradan da elenenler oldu. Sürekli giyerim giyerim diye tuttuğum o boğazlı bir üst. Hiç giymedim. Ya giydim de rahat etmiyorum. Bu gidiyor. Dolapta satılacak çünkü çok iyi durumda. Aynı şekilde bu siyah boğazlı üst. Bu da istediğim gibi durmuyor. Bu da gidiyor üstte. Yine şöyle beyaz bir üstü var ama bu da gerçekten o kadar eski ki bunu da çıkartacağım artık. Aslında çok güzel ama dediğim gibi hem buraları, örgüleri, ipleri falan çıkıştı. Bu satılacak durumda olmadığı için bu da verilecek. Şöyle bir kazağım var. Bunun altına giymeye de lacivert bir eteğim var. Ama çok güzel oluyor. Bu da kalıyor. Bakın bu hırkaya ölüp bitiyorum. Gerçekten çok güzel. Yani rengi, yeşilin rengi tonu o kadar güzel ki bunun da yine şurasında bir yırtmacı var. Ama çok güzel. <laughs> Yani bu gitme kesinlikle kalıyor. Bundan aslında çok emin değildim. Ama şu aralar Pinterest'te buna benzeyen çok fazla üst gördüm. Belki ona benzer bir kombin yaparak bunu kurtarabilirim. O yüzden bu da kalıyor. Ve o rafın son kazağı da bu. Bu da çok güzel. Bu da kesinlikle kalıyor. O raftan çıkardıklarıma bakacak olursak da bir şu boğazlı, az önce gösterdim. Bir şu boğazlı. Bu ikisi dolapta satılacak. Ee, bunun da dediğim gibi hem rengi gitmiş, başka renk olmuş, grileşmiş falan. Ve artık ipleri sökülmüş, çok eski. Bu da verilecek. Ee, son bir tane kaldı. Onu yapmaya enerjim kalmadı. O yüzden onu yarın yapacağız. Yarın görüşürüz. Selam herkese. Ben dün kapattıktan sonra yapmayacağım diye bu sabah dolaba giriştim. Ee, şu üst kısmı topladım. Şurayı görmeyelim. Burası yazlıklarım. <laughs> Burayı topladım. E, aşağıda hurçlarım vardı. Hurçlardan baktım. Orada da üç tane falan kazak vardı. Onlar da çok kalın zaten. E, onu ayırdım dolaptan. E, bazı kabanım olmuyor artık. Onu çıkardım. Onu satacağım. Ondan sonra şişme bir montum var. Onu geçen sene hiç giymedim. Onu da satacağım. Başka ceketler almak için. E, onları şurada buraya yığdım. Şunu, bunlar satılacak. Onlar da verilecekler. Ee, hani böyle satılmayacak durumda ama hala giyilebilecek durumda olanlar. Hani ihtiyacı olanlara. Öyle yani şimdi ben bunları dolaba yükleyeceğim. Ondan sonra da elbise kısmından başlayarak yine düzenlemeye devam edeceğim. Kışlıklara öncelik verme sebebim hani Ankara'ya giderken E, tüm hepsini birden götürmeyelim diyeydi. Öyle yani, şimdi ben onları yükleyeyim. Elbise kısmında görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben e, şeyleri yükledim. Kazakları, işte çıkardığım, satılacakları vesaire. Onlar aşağı gitmek için kenarda bekliyor. Şimdi elbiselere bakacağız ama ben elbiselerin neyin olup neyin <laughs> olmadığını bildiğim için denemeden size tek tek çıkarttıklarımı göstereceğim. E, dolabımdan şunu kesin çıkartacağım. Çünkü bunun üstümde duruşunu beğenmiyorum. Ama bunun böyle lekeleri falan var bazı yerlerde. Çok satmaya uygun değil. Bunu sanırım e, vereceğim. Bu gidiyor. Şöyle çok sevdiğim bir kırmızı elbisem vardı. Bunu H and M'den doğum günüm için almıştım. Ama maalesef bu da artık bana dar geliyor. Zaten small beden. Aynen otuz altı beden. Hem de boyu da kısa kalıyor. O yüzden bunu satacağım. Bu satılabilecek bir durumda. Şöyle kırmızı içi şortlu Adax'tan bir elbisem var. Aslında bunu çok beğenerek aldım ama bu da artık çok kısalmış ve şu kollarının kabarıklığını artık beğenmiyorum. O yüzden bunu da satacağım. Dediğim gibi bir kere falan giydim. Eteklerimi buraya gelmeden önce yurtta düzenlemiştim. O yüzden etek kısmında bir sıkıntımız yok. Bir de iki tane elbise var aklımda, çıkarsam mı çıkarmasam mı diye. Onlar şimdilik dursun. Bakalım seneye yaza belki giyerim. Tamamdır. O iki elbiseyi de e, dolaba yükledim. Şimdi sırada gömleklerin ve ceketlerin olduğu yer var. Ve şöyle bir üst çıktı annem. Bunu yanlışlıkla çok büyük beden almış. O yüzden bunu şimdi yükleyeceğim. Yani etiketli ve kırk altı beden almış. Hani satılırsa dursun. Bu gömleği yeni aldım. Bu belden oturmalı bir gömlek. Bu çok güzel. Bu kesinlikle kalıyor. Zaten yeni. Neymiş? Ha, bu da çok güzel. Bu da belden oturmalı bir gömlek. Bunu da çok severek aldım. Bu da kalıyor. Çizgili, uzun kollu, uzun oversize gömlek. Bu da kalıyor. Zaten çok severek kullanıyorum. Bu çok güzel bir gömlek. Belden bağlamalı. Bu da kalıyor. Bunu da çok severek aldım. Pembe crop, önünü açarak giyiyorum. Bu bir tane düz beyaz gömlek. Dursun dolapta, lazım olur. Bu da çok tatlı. Bu da dar. Önü böyle e, fermuarlı bir beyaz gömlek. Ondan sonra şöyle lacivert bir gömlek var. Bunu hiç giymedim. Ee, bunu satacağım sanırım. Bunu zaten bana annem vermişti. Bu gidiyor. Bu gömleğe bayılıyorum. Bunu satmayacağım. <laughs> Bu çok güzel bir gömlek. Bu crop ama bunun içine böyle beyaz bir e, body ile giyince falan çok güzel oluyor. Bu da kalıyor kesinlikle. Bu zaten dolapta yüklü.
E, gömlek kısmı da bu kadardı. Şimdi ben o ikisini yine yükleyeyim. Sonra devam edelim ceketlerde. E, gömlekleri de yükledim. Şimdi sıra geldi ceketlere. Onları deneyerek gösterebilirim. Ama şu an baktığım kadarıyla çıkacak çok bir şeyim yok. Ceket kısmından özellikle. Şöyle siyah bir hırkam var. Bu duracak çünkü bu güzel oluyor. Yani böyle üstüne hırka atarak güzel. Sadece tek sıkıntısı biraz fazla oversize ama çok kullanmıyorum zaten. Bu kalıyor o yüzden. Bu kot ceketimi çok seviyorum. Bu da kesinlikle kalıyor. Herhangi bir sorun yok, herhangi bir sıkıntısı yok. Mesela bu kombine bile giyebilirim. Bu siyah kot ceketimi de çok seviyorum. Bu da hırkanın kot hali gibi düşünebilirsiniz. Bunun böyle boyunun uzun olması falan çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar alanınız dolmuş diye videonun başında resmen video <laughs> kesilmiş ve ben arka kameradan çektiğim için bunu fark etmedim. Ee, ama şöyle söyleyeyim. Ceketlerimden de sadece şu beyaz kot ceket gibi olan çıkardım. Çünkü kumaşı gömlek kumaşı gibiydi. Ben ceket gibi istiyordum. Bir tek onu satacağım. Onun haricinde ceketlerde başka bir şey yok. Ee, şimdi onu ben koyayım. Sonra pantolonlara geçeceğiz. Şimdi ben buraları falan toplayacağım. Bugünlük o iki <laughs> kızım beni gerçekten yordu. Yeterli. Bir de akşam e, bir tanıdığımıza gideceğiz. O yüzden ben yavaştan etrafı toplayayım. Telefonum da şarj olsun. O zaman yarın kaldığımız <laughs> yerden devam ederken görüşürüz. Size selam tekrardan, konuşamadım az önce. Ee, ben dolabımın son kalan kısımlarına giriştim. Pijamalara giriştim. Ee, oradan iki tane şöyle sweatshirt çıkarttım. Bunlar satılacak. Dün pantolonlarıma da baktım. Onu söyledim bilmiyorum. Bir tane e, böyle flare, flare, flare gelen bir pantolon çıkardım onu giymediğim için. E, bir tek bu yazlık üstlerimin olduğu kısım vardı ama şuraya bakın. Korkunç. Şimdi onları ayıklıyordum. Ondan sonra da şurası ayıklanmayacak. Şu dağınık kısmı görüyor musunuz? İkinci raf. Orasını ben ayıklamıştım yazın başında. Oraya sadece toplayacağım. Onun bir altı da anneannemin kıyafetleri var. Orada bize geldiğinde e, oradan kıyafet kullanıyor. Dediğim gibi sadece bunları ayıklayacağım denemeden sizi bir yere koyayım, hızlandırayım, beraber ayıklayalım. Sonra da çıkardıklarımı gösteririm zaten.
Arkadaşlar herkese günaydın tekrardan. Aslında günaydın değil, tünaydın. Bugün yeni bir gün. Ben dün tüm dolabımı toplamayı bitirdim ve videoyu kapatmadan önce dolabımdan neler çıkardığıma beraber bakalım istedim. Ee, şöyle bir yelek çıkardım yazlıklardan. Bunu giymiyorum artık. Bunun başka renkleri de var. Bunu vereceğim büyük ihtimalle. Bunu butikten almıştım dediğim gibi. Ee, şöyle bir tişörtüm var. Bunun da boyu maalesef çok ara boy olduğu için bunu da giyemiyorum. Ee, bunu da vereceğim ee, ihtiyacı olanlara. Bu arada videoyu editlerken şöyle de bir şey gördüm. Şöyle bir parantez açmak istiyorum. Ee, bir tane lacivert elbisem vardı. Onun üstünde leke var demiştim. Bunu vereceğim gibisinden. Ee, ben vereceğim kısmını ayırıp onların içinden tekrar bir eleme daha yapıyorum. Hani giyilebilecek durumda olanlar, giyilemeyecek durumda olanlar şeklinde, hani verilecek gibisinden. Hani lekeli bir şey vermedim kimseye. <laughs> Onun da şimdiden söyleyeyim. Çünkü onu ben sonra tekrar ayıkladım ve onu attık, yani lekeli olacak. Çünkü çıkacak gibi değildi. Bunu da vereceğim. Bu da yine onun başka bir rengi. Bu da ara boyda. Bu da gidiyor. Ondan sonra şöyle bir atlet var. Bu satılacak. Bunun e, büyük e, koltuk altları büyük geldi. Aslında medium H and M'den. Anneme olmadığı için bana vermişti ama ben bunu bir türlü giyemedim. Ya vereceğim ya da satacağım. Büyük ihtimalle vereceğim. E, dün sweatshirtleri gösterdim. İki tane pembe ama tekrar göstereyim. Şu pembe. Bunu aslında pijamalarla giyiyordum. E, ama son zamanlarda şu boğaz kısmı çok sıkmaya başladı. O yüzden hiç rahat değil. Bu Adax'ın bir sweatshirt'ü. Bunu satacağım. Ondan sonra şöyle bir sweatshirt'üm var. Bu aslında çok güzel bir sweatshirt. Bunu Bershka'dan zamanında çok beğenerek ve çok isteyerek almıştım. Ama artık giymiyorum. Evde de giymiyorum. Çünkü böyle çok sallım süllüm duruyor. O yüzden bu da satılmaya gidiyor. Bir de dün bir tane pantolon çıkardım. Pantolon çıkardım demiştim. O çıkardığım pantolon da bu. Bershka'nın. Bu da satılacak. Bunu da dediğim gibi çok giyemedim. Öyle yani bu da satılıyor. Onun haricinde dolabımda zaten başka bir şey kalmadı <laughs> çıkartabileceğim. O zaman ben artık bu videoyu kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beraber çok güzel bir şekilde dolabımı <laughs> ayıkladık ve topladık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.